Selam, mutlu pazarlar arkadaşlar. Şimdi bir eril dişil yapalım. Ee, eriller ne düşünüyor, dişiller ne düşünüyor? Bir bakalım, olur mu birlikte? Bakalım, öncelikle ben dişil enerjiyi merak ediyorum. Bu e, kolektif uyumlananlar için gelsin ve e, alıp kabul edene de şifa olsun diyelim arkadaşlar. Dişiller diyor ki bana şimdi şu anda gelirsen diyor sana kapım açık. Artık ben seni çok bekledim. Beklemekten yoruldum. Sensiz de mutlu gibi görünüyorum. Evet, aslında böyle de hissediyorum biraz ama senin yokluğun içimde bir yara diyor dişiller. Kendimi sevmeye çalışıyorum. Kendimle ilgilenmeye çalışıyorum. Kendimde bir takım değişiklikler yapmaya çalışıyorum. Ama benim aklım da sende, gönlüm de sende, fikrim de sende. Ve sanki dişiller aşkımızın değerini ben zamanında bilemedim diyor. Belki çok hırgür yaptı, belki çok fazla bir beklenti içerisine girdi. Ama diyor ki dişiller, yokluğun bana acı bir hayat dersi misali diyor dişiller. Şimdi bakalım eriller ne diyormuş, eriller ne düşünüyormuş? Eril enerjinin düşündüğü, eril diyor ki ben seni aramak istesem de şu anda diyor cesaretim yok, bana bu cesareti vermiyorsun diyor eril enerji. Bana bu cesareti versen, bir ışık yaksan ben yine senin yanındayım. Çok çaba gösterdim ve sana bunu gösteremedim maalesef diyor. Benim ellerimden kanlar akarken, böyle çabalarken sana bunları göstermedim, sen üzülme diye diyor. Ve eril enerji diyor ki sen benim çocukluğumsun, gençliğimsin, tertemiz yanımsın, masumiyetimsin. Senin gibi beni seven belki de hiç olmayacak diyor. Yokluğunda senin değerini öyle bir anladım ki benim gibi bir adamı senden başka bir kadın mutlu edemez diyor. Alıp kabul edene şifa olsun. Dileğim elleriniz birleşsin. Dileğim yürekleriniz birleşsin. Güzellikler sizinle olsun. Takip edip destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum size. Sonsuz teşekkür ediyorum. Story'de ücretsiz soru cevap yapıyorum. Ara ara sürpriz yapıyorum. Bildirimleri açarsanız eğer, bildirimleri açtığınızda size direkt gelir. Ee, soru cevaptan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bireysel danışmanlık için WhatsApp'tan ya da D M'den danışmanlık alıyorum şeklinde yazarsanız Oradan da yanıtlar gelecektir. Tek tek yanıtlar veriliyor. Görmedi. Bazen gözden kaçabiliyor D M'den. WhatsApp'tan yazın. Eğer D M'den gözden kaçarsa mutlaka WhatsApp'tan yazın. D M çok yoğun oluyor çünkü. Sevgiyle kucaklıyorum dediğim gibi size. Elleriniz birleşsin. Alıp kabul edene şimdiden şifa olsun. Kalpleriniz birleşsin. Evren aşkı destekliyor şu anda. Güzellikleri destekliyor. Kucaklayın arkadaşlar. Silkelenin. Kendinize gelin. Mutluluk sizinle olsun. Hoşça kalın.